Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Aftermath'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler olmuştu? E, iki, iki gündür falan girmiyoruz galiba. Gelmiyor video değil mi? E, yağmurlar yağıyordu en son sanırım. Ve bir de yorumlarda demişsiniz ki ara, aracın içinde birisi olması gerekiyor. Kendi kendine gidemez. Evet ama sanki şey olmuştu. Bir iki el sanki böyle göndermiştim ve tek başına gitmişti araç. Sanki ben öyle yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Ramazan Ramazan. Şimdi no. Oo. Abi depresyona girmiş ve nükleer sızıntı de- devam ediyor. İki koloni evsiz. Sen neler diyorsun böyle? Şaka yapıyor olmalısın. Bu elemanlar burada toplamaya devam ediyor. Aa, abi ne iki? Dördü. <gasps> Eyvah eyvah eyvah. Çöküşümüz mü olacak yoksa bu? Yoksa bu çöküşümüz mü? Abi aşırı mutsuzlar. Radyasyonun yaydığı iki kişi çalışıyor mu şu an burada? Allah'tan hızlı hızlı tedavi ediyorlar. Hemen dünya haritamıza bakalım. Bir de bunları getirmeyeceğim tabii ki. Bu nükleer felakette. Arkadaşlar bu evet şu an bunun benzini kalmadığı için bu hatırlıyorsanız ya bu tek başına ben buraya kadar zaten içinde kimse yoktu bunu getirirken buraya. İçinde şu an benzin olmadığı için şey den- denemesini yaparız bunun. Bir tekrar içeri sokarım, bir tekrar bindiririm. Ama tabii şimdi içinde bir şeyler olma, olmaması lazım. Yani bu yük taşıyan yanında bir şeyi gönderemem. Tamam bunları şey yapmışız. Şu an ölebiliriz ya. Şu an bunlar intihar edebilir, bir şeyler yapabilir. Bunlar iyileştirdi bir tanesini galiba. Dur bakalım. Abi hala şu evi yapmaları lazım yani. Şurayı yap yapmaları gerekiyor ama yapamıyorlar. Çünkü neden? Şey yok. Materyal yok. Gerekli kaynaklarımız eksik. Tamam. İnşallah bunu da düzelteceğiz. Çok kötü oldu. Abi çok hasta var. iki dört oğlum herkes hastalandı lan. Girsenize eve girsenize. Remembrance completed. Tamam. Burayı da bitirdik. iki yüz otuz sekiz puanımız var. Ne yapalım? Ee, şuraya doğru gidiyorduk. Saunaya doğru gidiyorduk değil mi? Sauna neredeydi? Kolonideydi galiba. Evet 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 bu cleansing. Burayı açmamız lazım ya. Saunayı falan açmamız lazım. Hazmat Engineering. Bunu mu yapalım? Gardens yapalım ya da önce. Evet önce Gardens yapalım. Şu şeyi kuralım bakalım be. Şu Remembrance neredeydi orası bakayım? Şuraya gitsinler, dua mua etsinler, bir şeyler yapsınlar bir. Heh, Memorial burası burası. Kolonisto üç kişi. Happiness boost per visit. Tamam burayı her geldiğinde bunların morali daha yüksek oluyor. Böyle keyifleniyorlar. Eğlence yeri mi? Burası dua ediyorlar galiba burada. Onu şuraya çal- koyalım. Öyle bir öksürdün ki burada var ya nefes darlığı çektim. Hadi bakalım, tabii ki materyal eksikliğimiz var. dört koloni bu arada şeyde ha.
yedi radyasyonu, yedi radyasyonu abi adamlar ölüyor ya. Neyse burayı low yapalım. Neyse orayı koyduk da orayı bir low yapalım. Ölce, öleceğiz galiba. Biz ne eksik yaptık ki burada? Memorial. Neden bu? Des, neden şeysin, mutsuzsun güzel kardeşim? Hadi bit artık şu yağmur. Sen de artık bir, biter misin lütfen, bir bit. Bir kendimize gelelim. Şu guard tower'da koyalım. Bu arada e, bilim puanımız seksen sekiz kalmış. Hadi bakalım. Abi I am losing hair. Aa, saçları gitti. Abla. Medicine. Saçlarımı kaybediyorum diyor. Saçları döküldü kadının stresten şeyden. Irsidir o. Irsi şey değildir. Asit yağmurunun yüzünden değildir o. Happiness. Abi gitgide bunlar eyvahlar olsun ya. Hadi kardeşim biraz daha hızlı iyileştirin. Bakın çok sırada çok adam var. Bak şunlar ölecek. Bunların evi yok, çocuk. Bu çocuk da birazdan girecek şeye. Eyvah eyvah eyvah. Yandık. Senin kardeşim ne var? altmış tane odun taşıyorsun. Araştır bakalım. Radyasyondan sonra ooo, uçak enkazı. Direkt söğüşlemeye gideriz oraya. Bu eleman ne yapıyor şu an? Bunu ben geri mi gönderiyordum en son? Galiba geri gönderiyordum bunu ben, değil mi? Galiba. Şuradaki böcekleri de alsak mı acaba gider ayak? Ya da almasak mı? Alabiliriz miyiz? Ala... Bakayım burayı söğüşlemişiz. Buraya bindireceğim ama içinde kalacak ya. Bakın bu da sıfır gözüküyor, görüyor musunuz? Sıfıra yüz. Deneyeceğiz, tamam deneyeceğiz. Şöyle gidelim kardeşim şuraya doğru. Sen eve doğru bir yol al. Güzel. Bu, bu peki? Bu yok, bunu yeni göndermişiz değil mi? Aa, bunu deneyelim o zaman. Dur bakalım bir girsin. Hadi enter vehicle. Üstünde bir şey yok değil mi onun? Yok, tamam. Tamam, bunu deneyeceğiz şimdi. Bu kankam ne yapıyor? Oo, devam. Devam devam devam. Güzel. iki yüz otuz sekiz. Burayı iyi bulduk yalnız ya. Hadi bakalım. Onu aracı sokacağım şimdi, sizin dediğinizi deneyeceğim. <laughs> Uzaktan bir arkadaş uzaktan kumandalı bu araçlar yazmış. Harbiden doğru söylüyorsunuz ya, kusura bakmayın. Dikkatimi verememişim. Ee, beş kişi rahatsız, sıkıntıda. Abi Allah'tan ki şu iyileştirmeyi hızlandırdım. yüzde elli sekiz hızlandırdım. E, yüzde kaç? yüzde elli sekiz değil. Hızlı iyileşiyorlar şu an. Benim yüzümden belki göremiyor olabilirsiniz şu an. O yüzden şöyle yapayım ben. Şu an tamam, böyle daha güzel. Şu an güzel iyileşiyorlar gördüğünüz gibi. İki kişi de çalışıyor burada. Efsane. Bir de bir hastaneyi kurarsak, şehir hastanemizi kurarsak çok daha güzel olacak. Şu guard tower'ı da kurmamız lazım. Ha, bize daha çok adamın katılması gerekiyor ya. Hadi kankalarım. Şu guard tower'ı nereye kuracağız peki biz? Onu hiç kurmadım artık, deneyeceğiz. Bir yere kuracağız. Nereye kuruyorsun ki? Bir yere kuramıyoruz ki. Şey yok.
Ee, siz söyleyin. Kaynak yok abi. Odun yok. Şu oduncuyu çekelim. Nerede bu oduncu ya? Bu altmış oduncu. Bu altmış bunda. altmış bunda mı var sadece? Şu oduncuyu bir çekelim biz ya. Şu enkazı da toplasın da. İyileşti mi? İyileştiniz, iyileştiniz hadi. Hadi aslanlarım. Hiçbir şey olmayacak size. Saunayı yapacağız. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir hızla. Abi dinmiyor. Yağmur dinmiyor ya. Yağmur dinmiyor. Yukarıdan alevler. Burada bir kişim var. Tamam, bir kişi var burada. Bir saniye, bu kaynaklar nasıl, ne durumda gençler? Oo, kapasite yüzde ne? Buraya şey yapın o zaman. Gençler kapasite yüzde seksen olmuş bu. Ne yapıyorsunuz siz? Food storage tamam, burası dolu değil. Bunlar ne alıyor buradan? Plank, plank almıyorlar mı? Abi plank lazım. Şu plank alın ya. Gözünüzü seveyim. Şuradan şey alın. Bırakın taşı maşı. Bırakın taşı. Yiyeceğimiz var değil mi? yetmiş beş. Sularımız yeterli derecede var. Elektriği falan. Hadi bir bit ya. Gözünü seveyim artık. Bit. Eridik ulan. Adamları bırak. Binalar eridi. Ağaçlar, her şey eridi. Am I glowing? Parlıyor muyum diyor bak adam. Bakayım. Vallahi parlıyor. <laughs> Oscar parlıyorsun gerçekten.
Aha.
Kardeşim Elizabeth de parlıyor. Herkes parlıyor. Abi daha da kötü durumlar. Durumlar daha da kötü oldu. Elemanlar parlıyor. Bu arada aha bir kişi daha parlıyor. Hadi bakalım. Parlak çocuklar. Tamam, iyileştiriyoruz, iyileştiriyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Atlatacağız. Bugünleri de atlatacağız gençler. Şu memorial'ı da açayım. Buraya da geleceksiniz ya, şey olacaksınız. Burada da böyle dua edeceksiniz. Size şey, önce şehir tiyatrosu, arkadan sinemada bütün filmleri oynatacağım. Hepsini oynatacağım. Hiç merak etmeyin. Hatta her şey film, size film çektireceğim burada. Direkt böyle belgesel yapacaksınız burada. Şu hayvanlar da sıkıntıda ya. Abi hadi gözüm yeşil yeşil artık. Şu ekrandan kurtar bizi ya. Yetmedim artık. Kanka sen ö- çocuk mu bu? Hanna, Hanna ölecek ha. Hanna çabuk. Senin geri dönmen lazım koçum. Sen öleceksin yoksa. Birkaç kişi kaybedecek miyiz acaba? Bizi kaç çocuk var bizde? Bizde iki çocuk var. Eyvahlar olsun. Hadi abi koşun koşun. Aha, grup of tam zamanda geldiniz. Dört yetişkin bir çocuk. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Gelin kardeşlerim, hoş geldiniz. Hemen abi, hemen hızlı bir şekilde. Onlar da evsiz mi? Süper, harika. Harika harika harika. Abi şu tahtacıyı ben geri çekiyorum. Bakayım geri çekebiliyor muyum? Bunu geri çekmemiz çok zor abi. Çok uzun sürer bunu geri çekmemiz. Yok mu şurada tahta matla lootlayacak bir şey ya? Şimdi bu adamı bunun içine bindiriyorum araca.
Ah evet evet haklıymışsınız gerçekten. Gerçekten haklıymışsınız. Ben bu adamı geri indiriyorum. Araçtan. Tamam tamam. Doğru söylüyor musunuz? Bende hata varmış. Ee, şunu bunu geri çekiyoruz ama bunda yakacak odun var değil mi ya? Bunda yakacak odun var bu adamda. Şu adam almaya devam etsin bu bilim puanlarını. Devam baba lootlamaya. üç yüz seksen sekiz. Ah patladı mı? Dikkat et oğlum. Dikkat et, patlatma kafanı gözünü. Buradan uçak enkazını lootlatacaktık. Evet, yağmala bakalım. Bunda da patlama şansı var ama deneyeceğiz. Çünkü bunlar da çok lazım olacak bana. Oh oh güzel güzel. Parayı da aldı. Harikasın. Harikasın ablam. Seni bir geri çekmek lazım aslında ama. Abi ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. Oo, herkes radyo, herkes öldü abi. Herkes hastalandı. Eyvah bu çocuklar da şimdi. Oğlum bunların evi de yok. Bir, bir tane bir dakika. İçeri soktuk ama bu içeride eleman vardı değil mi? Neyse gelsin o. Ama araçla gelmeyecek herhalde değil mi? Evet araçla gelmeyecek. Sen hemen abi sen de hastalanma. Bir dakika şimdi. Aa bak yedi hakkı daha var şimdi bunun, güzel. yedi adım hakkı daha oldu. Tekrar içeri gir çık yaptı ya. Buradan alacak bir şey kalmadı. Onu şöyle bilim burayı da sömürdük. Şuraya doğru gönderelim o zaman mı? Şuraya mı gönderelim? Tamam. Onu şöyle şöyle aça aça gelsin. Belki odun modun bir şeyler bulur. Abi. Eyvah öldü adam. Oscar vallahi Oscar son şeylerini veriyor. Son nefesini veriyor galiba Oscar. Hadi be kankam bit be. Var ya şurayı bir atlatsak var ya her şey o kadar çok güzel olacak ki. Aha iyileşti birisi daha. Oscar çabuk koş koçum koş. Kim birisi bir R P'den dönmüştü hatırlıyorsunuz değil mi? Hadi kardeşlerim. Eyvah Oscar koştu o koştu. Eyvah onlar giremiyor abi. Giriyorlar da. Umut bunlar için tükendi galiba ya. Abi kaç gün sürüyor bu? Sevgili dostlar arkadaşlar kaç gün sürüyor bu? Gözünüzü seveyim. yedi kolonist evsiz abi. Bitmedi hala da bitmiyor. Stockpile bu yüzde seksen iki. Aha bitti mi? Şükürler olsun be. Şükürler olsun be. Oh be kurtulduk ha. Abi şunu yapın hadi gözünü seveyim uyuyorsun bak. Adamlar orada hasta radyasyondan kırılıyor sen. Hala daha sağlıklı horul horul uyuyor abi. Şurayı hadi koçlarım çalışın hep bir elden yedi kişi. Bir dakika üretim ne oldu bu arada? Oo kafa kafaya. Kafa kafaya. Şurada bir tane daha av yerimiz vardı bizim. Buraya hemen bir kişi daha atalım o zaman. Şöyle bir.
Ondan sonra şu hurdacıya bir kişi daha atalım. Tamam, beş kişi şu an. Hatta hurdacıya gerek yok ya. Ne, ne gerek var ki ya? Şeyleri toplasın. Bizim burada ev yok mu? Yapıyor mu? Oluyor mu? Oluyor galiba. Bitiyor birazdan. Heh, iyileşiyorlar mı? Bakın ölecek var mı? Ölecek var. İki kişi ölüyor. Şimdi burada bizim harabe yok muydu burada ya? Bizim bir harabe ev vardı böyle çok odun yapacağımız odun. Large, tamam bu değil. Harabe bir ev olması lazım. Ha şurası. Ruined Wooden House. Burası burası. Koçlarım siz gelin. Şu evi bakayım sabaha kadar lootlayın burayı. Orada var mı lan? Yaban hayvanı falan. Aman olmasın ha. Bir kişi de buraya atalım. yetmiş iki üretim yirmi beşe çıktı, tamam. Peki buraya bir kişi daha attım mı üretim daha da mı artıyor? Yo, üretim hızlanıyor sadece galiba. Tamam, bir kişi yeter şimdilik oraya. O diğer low on clothes mu? Ne demek low on clothes? Yok mu kıyafet? Hiç lootlamadık mı lan kıyafet? Aa. Ayıp bize. Gerçekten kıyafet kalmadı kolonilerde. Kıyafet olmazsa sorun. Tailor kurmak istemiyorum ya. Çok alacağımız yer var. Kıyafet var. Şu, aha çocuk adam öldü lan. Adam adam ölmedi abi. Kurtardık be. Vallahi kurtardık gibi galiba. Şu evi de şey yapsınlar. Şu şurayı da lootlasınlar abi. Hadi gözünüzü seveyim. Hızlı kankalarım. Hızlı hızlı. Adamlar olaya hazır diyor. Sen burayı araştır bakalım. Sen Cub, Cub abla sen buraya devam. Devam. Patlatmadın inşallah. Güzel. Abla biliyor ya. Loot işlerini biliyor abla. Senin üstünde doluydu değil mi? Yeğenim sen bir gel. Sen bir içeri gir. İçeri bir ver bakalım onları. Verdi mi? Verdi değil mi? Sen ondan sonra seni tekrar geri gönderelim. Hemen gelir gelmez. Üzerini boşalttın. Sen şimdi sen nereye doğru git biliyor musun? Ee, bunu nereye gönderelim? Şöyle tamam, bu tarafa doğru açsın bu. Nasıl? Süper. Kanka sen burayı almışsın, lootlamışsın, dibine kadar sıyırmışsın. Sen de burayı açmaya devam et. Abi fazla adım atsalar güzel ya. Press trade learn more da press trade edemiyoruz ki işte. Trade center açtık mı lan biz trade center'ımızı? Açamadık ki trade center'ı. Trade status unavailable diyor çünkü yok, trade açık değil mi? Yok, açık değil daha. Forester kuruyor buraya. Tamam, kursun. Biz nereye yapmıştık ya? Trade center burası da yok, daha kurulmamış ki. Daha kurulsun. Şuradaki ev bitsin de be. Orayı halledeceğiz sonra. Bunlar hala daha tahta toplamıyorlar mı acaba buradan? Sevgili dostlar siz ne yapıyorsunuz acaba? Hadi biraz daha. dokuz koloni abi evsiz. dokuz kişi evsiz ya. Şurayı da kuruyorlar bir yandan değil mi? Memorial'ı. Kurun koçlarım burayı da.
Hadi biraz daha biraz daha hızlanalım gençler. Stock, stockpile is full diyor. Biz kendimize daha böyle bir stock food gerek yok. Buraya da gerek yok. Şu bundan bir tane daha yapmamız gerekiyor. Biz hatta kapasiteyi bir saniye. Biz şeyi yapmıyoruz. Şurayı arttıralım. Kapasitesini arttıralım. General Store. Burayı bir arttıralım. Biz bunlara ev falan duvar yapmamız lazım ya. Şey yapmaları. E, kolonimizin genişlemesi lazım. Neyse tamam, onu yapacağız. Şu General Store'u yapalım o zaman. Ondan sonra Medical Center'ı acilen yapmamız gerekiyor. Hayatta kalmamız için. Tamam, General Store'u araştırıyorum. Complete, tamam. Orası da bitti mi gençler? Harikasınız. Siz, siz mükemmelsiniz ya. Nerede lan bu şey? Guard post şimdi. Nerede guard post? Guard post protect your colony against all enemies. Guards patrol around the building and automatically react to threats inside their work area. Bakalım. E bu kadar mı? Abi bu mu yani? Bu kadar bölgede mi şey yapıyorsunuz gerçekten? E kuralım o zaman şöyle bakalım denemek için. Oğlum bir dakika lan, çok yakın kurduk. Bu ayı saldırmasın bize. İnşallah saldırmaz. Stockpile nasıl full be kankam be? O zaman şöyle bir tane kuracağız buraya bir tane daha mecburen. Burayı şu bitsin ya da öyle kuralım ya. Şu General Store'u kuralım. Stockpile. Aha tamam, üretim de hazır. Güzel. Abi devriye atıyormuş. Devriye attıktan sonra yakındaki şeylere saldırıyorlarmış. Metal deposit bitti. Ne diyorsun? Burada var metal. Devam, buradan devam. Hadi gençler. Hadi koçlarım. Bunu yapıyor mu? Bunu bir usta mı yapıyor? Kaç kişilik ki bu? Tenem, bu kaçlık bu ev? Kaç kişi? sekiz kişi. Bir kişi mi açıkta kalıyor lan? Kaç kolonist evsiz? dokuz. Bir kişi açıkta kalıyor. Neyse. O bir tane daha yapacağız apartman, merak etmeyin. İyisinden yapıyoruz. Biraz yavaş işleyecek olaylar ama en iyisinden yapacağım size. Sen şöyle bakalım araştır. Hadi koçum. Oo, cloth. Tamam, tam ihtiyacım olan şey. Onu bir alırız abi. Seni şöyle şuraya doğru gönderelim. Yakışıklı. Sen sen burayı bir devam mı edelim acaba bunu almaya? Neyse bunu da alalım bari elimizdeymişken. Burayı full alalım. Of, tekrar patladık abi. otuz altı tane aldı. Bir kişi kalmış. Sen de araştır koçum bakalım şurayı. Ne buluyorsun?
Düşman mı buldun? Tamam. Ona saldırırız. Tamam. İyiyiz ya. Oh be, bir kişi mi kalıyor sadece dışarıda? Hemen onu da halledeceğiz arkadaşlar. Abi baksana, çocuk mocuk hepsi sokakta uyuyorlar ya. Yolda uyuyorlar. Hadi o, şu odunu bir tık daha hızlandıralım ya. Gözünüzü seveyim. Bir, bir tık daha hızlandıralım şu odunu. Kişi çalışması çok kötü abi bunun. Bir kişi burayı kuruyorlar mı? Ben burayı da kurduralım onlara da. Bandits mi? Bir kişi daha alalım o zaman buraya. Bandits. Pay the bandits. Pay the bandits. Sen serserilere bak. Sana ben onları öder miyim lan? Blackmail. Small grove of... Bir avuç hayduttan korksak oğlum. Yağmurlu biz asit yağarken üzerimize evsiz dışarıda yatmış insanlarız be. Ne diyor? Wait, what? Your projection junks more valuable than you. Eksi iki happiness ne? Abi ben bir şey vermedim ki bunlara. Niye eksi iki gitti? Kovdum ben bunları. Yanlış bir şey mi bastım acaba? Eksi iki şey ne ya? Uzaklaştırdım adamları. Onlar şimdi bana saldırı yapacaklar akıllı sıra ama. Kralı gelsin. Feriştah gelsin. Hiç sorun değil. Şu General Store abi şurayı bir kur da şu bir koloniler bizim elemanlar bir rahatlasın ya. Bir tane daha apartman yapalım mı şuraya? Bakayım şöyle. Peki şöyle mi olsa? Aynı mı oluyor? Aynı olmuyor galiba. Tamam. Bir kişi mi evsiz? Colonist under attack mı? Oğlum nasıl under attack? Aa, öldü lan. Eyvah, çekin geri çekin. Abi öldü, ko- koloniler öldü. Ya bundan korkuyordum işte ya. Bu ayı ne ara buraya geldin be kardeşim be. Eyvah, bir kişi öldü. Hadi bakalım buyur buradan yak. Lan saldırın yok mu oğlum hiç delikanlı bir tane aranızda? Gitsenize saldırıya. Eyvah eyvah eyvah. Bir tanesi ölecek. Aha öldü. Çabuk saldırın. Sal oğlum yumruk saldırın şu şeye. Üç kişi saldırın. O da ölecek galiba. Grace de ölecek sanırım. Neyse ev, <laughs> ev yapmamıza gerek kalmayacak ama. O da mı ayım ne? Wild Boar diyor. Abi nereden geldi bunlar? Ben anlamadım ki ya. O da öldü. Hadi bakalım. Bir tane boğayı öldüremediniz ya. Abi bunu buraya kurmasak mı acaba? Bunlar da saldırır mı bize?
Vahşi doğa saldırdı işte bize. Hayvanların da suçu yok aslında da. İki kişi öldü, hadi bakalım. Bunları şimdi gömmemiz gerekecek. Buyur buradan yak. Tamam, iki tane boğaz azaldı ama. Chloe mi öldü? Sen ne diyorsun ya? Chloe bir E P'den dönmüştü abi. Sen git bir E P'den kefeni yırt, ondan sonra gel. Bir tane dandik domuzu öldürsün seni. Olacak iş değil. Olacak iş değil gerçekten. Tamam, bunları gömeceğiz arkadaşlar. Bir merasim <laughs> düzenleyeceğiz artık bunlara. Hadi bakalım. Chloe ölmeseydi iyiydi be. Chloe kankamız ölmeseydi iyiydi. Ben şöyle koyalım. Doğru kurduk değil mi? Aynen, kapısı buradan. Aynısı. Giriş buradan yani. Yanlış kurmadık değil mi? Tamam tamam doğru. Abi yine mi? Bir dakika lan, ne oluyor oğlum? Yine öldü. O da öldü ya. Bu hayvan da öldü abi. Şey hayvan diyorum, bu adam da öldü. Cancel de. Şu adam yok mu yakınlarda bir tane? Şu şerefsizleri bir öldüreyim ya. Nerede benim evim? Yok mu lan eve yakın bir tane ad- adamınız? Adamımız yok galiba eve yakın bir kişi. Bu at saldırı ata üç bunun. Aramis. Bunu geri mi çeksek acaba ya? Abi geri çekeceğim bunu. Bunu geri çekeceğim. Bunları araştırmaya devam. Şunları alalım. Ee, şöyle yapalım. Bir kişi daha var değil mi? Onda ona şunu saldırsam ne oluyor? Döver miyiz acaba bunu? Döveriz herhalde ya. Eleman güçlenmiş çünkü bayağı. Dövemedik mi? dörde sekiz. Allah. Neyse. O da öldü abi. Geri de çekemiyoruz ki. Baksana geri gelmiyor abi. Geri gelmiyor yani. Saldırıyor kız. Heh. Sal öldü, o da öldü. Hadi bakalım. Buyur buradan yak. Wild Boar. Geyik de bakıyor orada. üç üç tane üç tane adamımız öldü. Tamam, şurayı yapsınlar. Abi burayı bir öncelik atayalım buraya da. Bura low olsun. Bura önemli değil şimdilik. Burası önemli. Storage full mü? yüzde doksan dört olmuş harbiden lan. Şu General Store hadi. General Store bir şey olsun ya. Bir dolsun şu General Store. üç tane bölümümüz var, tamam. Sorun yok ya, sorun yok. Kalabalık olacağız zaten. Ama okula ölmeseydi bir tık güzeldi. Hala daha araştırma bitmedi yalnız ha. Hala kardeşim daha bitmedi yani şu. General Store.
Oraya da vazgeçtik abi. Şuraya yapın. Guard Tower. Nerede Guard Tower? Ulan hepinizin var ya, soyunu kurutacağım, göreceksiniz. Şuraya yapın abi Guard Tower'ı. Şuraya yapın. Biraz bir tık daha geriye yapacaktık onu aslında biz. Yanlış yaptık. Materyal yok diyor. Tamam, oldu mu? Şundan hemen General Store'dan yapalım abi şunu şuraya da. Bir başımız ağrımasın. Hadi bakalım. Oraya bir yapın onu. Aktarsın sonra onu oraya. Bir yandan burası oluyor. İyiyiz ya. Tamam. Bir kişi taşıyor, getir götür şeylerini yapıyor. Üretim nesi şu an? Tamam. Üretim, production. Bir kişi alabiliriz buradan aslında. Üretim ne oldu? yirmi bire yirmi. Tamam. Bir kişi daha lazım çünkü bize. Bunları gömmemiz lazım ya. Bunları gömmemiz gerekiyor.
Aha.
Ah be güzel kankam. İyileştirsene sen kendini. Hastane. Hastaneden bir kişi daha çekelim geri. Kapıda bir kişi var. Tamam, bunlar devam ediyor. Bu nereye gitmiş bunlar? Abi herkesi geri çekip şöyle bir ormanı dolaşmamız lazım ya. Bakın herkes ama. Burayı almıyorlar mı burayı? Şurayı yapsınlar be. Bütün kaynaklarımız var değil mi? Aa, taş yok. <gasps> Ta- taşımız yok. Taş yok. Taş var mı bizim elemanlarda? kırk iki tane. Abi çekiyorum ben bunları ya. Burayı lootladık mı hiç? Kıyafet lootlayamamışız da. Hepsini geri çekiyorum. Tamam, hepsini geri çekeceğim arkadaşlar. Şu gerek eksik malzemelerimizi bir şey yapalım, halledelim. Burayı da yapalım. Her şey daha güzel olacak, hiç merak etmeyin ya. yirminci gündeyiz. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Biraz kayıplarımız var. Chloe ölmeseydi çok güzeldi ama yapacak bir şey yok. Kader oluyor. <laughs> Öl ölebiliyor. Ama çocuklarımız var. Onlar büyüyecek, yetişkin olacak. Daha da kalabalık olacağız. E, kimse öldüremeyecek bize. Şimdi böyle ufak kayıplar, kayıplar veriyoruz ama sorun yok. Çok teşekkür ederim arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Lütfen daha çok ve daha sık gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.